Selamünaleyküm, günaydınlar. Her gün yeni kuşlar, her gün yeni kuşlar. Birol Karalı yapıyorsun bir sporu. Abiler elimde böyle on parça kuş var. Bakın o köşedeki çikolatayla, şu çikolatayla şu arka tepe Vanlı hazır eş takım çikolata yumurtlamak üzere. Evet. Ballı dişi, dişiye benzer. Şu arka tepe ballıyla eş yapabilirsiniz. Genç mavi dişiye benzer. Çikolata dişiye benzer. Çakmaklı erkek, çakmaklı erkek. Cicibaş, ala çakmaklı erkek. Ee, dişi erkek sorunu yok yani. Kadronun dişi erkek sorunu yok. Bunların içinde oynayan kuşlar da mutlaka mutlaka vardır. Şu kuşun eli ayağı mesela, şu dişinin eli ayağı çok güzel. Tüydeki şu dumanlı dişi mi erkek mi bilmiyorum. Ama kuş mapeza. Bakın söyleyeyim size, mapeza. Oyunlu yani, iyi oyunlu ve hayvan yoğun tüyde. Alın değerlendirin abiler. Çok ucuz bir rakama açacağım bunları. Bunlar sadece bunlar sadece kelle başı kaç liraya gelir? Bak mavi fındık dişi, dişimiz de çok güzel. Bunlar sadece iki bin üç yüz lira abiler. Tanesi iki yüz otuz liraya gelir. iki yüz otuz liraya. Muhabbet kuşu fiyatına. Muhabbet kuşu fiyatına. Alın size muhabbet kuşu fiyatına. Taklacılar. Çift tepe çikolatamız dişi. Çift tepe çikolatamız dişi. İçlerinde böyle antika güzel kuşlar var. Dediğim gibi şu nuhidi yumurtlamak üzere. Onun erkeği şu arka tepe vanlı. Yakışıklı. Kuşlar güzel. Bu kadro sadece iki bin üç yüz lira. Bakın dişinin güzelliğine bakın. Ballı dişinin nasıl bakıyor bak. Bak o onunla bu erkeği mesela takım yapabilirsiniz. Dediğim gibi kadroda dişi erkek sıkıntısı yok. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.